Bana kara diyen dilber, gözlerin kara değil mi? Bana kara diyen dilber, gözlerin kara değil mi? Siyah göze sürme sürte, kahvede kara değil mi? Sevdim, sevdim, sevdim. Hey. Siyah göze sürme sürte, kahvede kara değil mi? Sevdim, sevdim, sevdim. Hey.
Bessem abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bessem abi sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim Bessem İdrisoğlu, Türkmenim, 67 doğumluyum. Okuf köyünden dedelerimiz Çobanbey köyü, Tuveyran köyü, bu köylerdeniz. Halep'e sene 67'de yerleşmişiz.
İlk eğitiminizi nerede aldınız?
Efendim bir mahalle var Hüllük diye. Eskiden Bargıyanık'tı yani. İbn Sina diye bir okulda birinci sınıfa başladık. 9. sınıfa kadar okudum. Ondan sonra çok kötü dönemlerde geçtik. O zamanlarda sene 80'lerde rahmetli babam mahpusa gitti. O zamanlarda okumayı bıraktım. Konduracı işine başladık. Zor durumlarda geçtik o dönemlerde.
Peki kaç kardeştiniz?
4 erkek, 3 kız. Ben üçüncüyüm. Benden büyük 2 abim var.
Ne zaman Halep'e yerleştiniz ve hangi meslekte işe başladınız?
Sene 1967'de Halep'e yerleştik. Babam memurdu. Anam da ev hanımıydı tabii.
Peki ne zaman evlendiniz ve kaç çocuk var?
Sene 93'te evlendim. Zaten Mehmet oğlum ben askerdim oldu. Bir de Hatice kızım ben askerdim, bunların ikisi oldu. Çok şükür işte gittik geldik. Görevimizi yaptık o zaman da.
İlk düğünü nerede yaptığınızı hatırlıyor musunuz?
Dayımın düğünüydü. Öz dayımın, küçük dayımın düğünüydü. Orada ben bir cesaretle istedim mikrofonu. Aldım elime. Söyledim. Çok beğenildiğini gördüm. O da benim başlangıcım oldu yani.
İlk seslendirdiğiniz şarkıyı hatırlıyor musunuz Bessem abi?
Hatırlıyorum efendim. İlk türkü Ferdi Tayfur. Efendim bizim sanatçılarımız çok sevdiğimiz, saydığımız insanlardı. Mustafa Şekir diyelim, benim ustadım. Çok sevdiğim, saydığım bir insan. Ömer Gülcan diyebiliriz. Münir diyebiliriz. Aşık Münir. Sevdiğimiz, saydığımız bir insandır. İşte bu sanatçılardan biz büyüdük.
Peki Bessem abi, biraz o düğünlerden bahseder miyiz?
Efendim eskilerde düğünler şimdiden daha güzeldi. Neden diyeceksin? Şimdi imkanlar var, teknik var, düğün salonları var falan. Ama eskiden o güzel muhabbet vardı. Bakarsın ki düğünlerde sevdiklerin, saydıkların, akraban, birinin düğünü varsa herkes kalkardı. Ya da aksine Allah uzak etsin birinin ölüsü varsa Yine herkes kalkar. Yani eskiden muhabbet vardı, sevgi vardı, şefkat vardı. Para için yaptığımız bir iş değildi. Düğünlerde güzel arkadaşlar toplanıyor, akrabalar toplanıyor. Düğünün bir manası vardı. Gelirdin, düğün basit bir şey. Türkücünün oturacak yeri o beton tahtalarından yaparlardı. Arkasına bir halı asarlardı. İşte biraz reyhan, çiçekler falan kollardı. Çok güzel bir şeydi yani o zaman da. Bakarsın ki oturan halk hepsi sana bakıyor. Acayip bir şey görmüş gibi. O zamanlarda da imkan yoktu. Bir saz, bir darbuka, başka da bir şey yoktu zaten. Şunu da söylemek istiyorum, bir de eklemek istiyorum. Bizim Hüllük'ün düğünleri veya bizim bölgenin düğünlerinden güzel düğün olmazdı. Bir de bakarsın Türk'ü de var, Kürdü de var, Arabı da var, Ermenisi de var, Hristiyan da var. Gelirlerdi. Neden? Biz atölyelerde ayakkabı çalışırdık ya. İşte o imalat yaptığımız ayakkabıları Arabı da alırdı, Ermenisi de alırdı, Hristiyanı da alırdı. Yani bizde bir ayrımcılık bir şey yok. Düğünlerimiz de öyleydi yani. Güzeldi. Güzel eski türküler, Mahsuni Şerif'ten olsun.
Geçmiyor günlerim ahuzardayım oy oy. İnsafınız yok mu erenler vah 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 vah. Hayvan mıyım insan mıyım neredeyim neredeyim? Bana bakıp beni görenler vah.
Hocamızın her zaman şarkılarını okumaktan gurur ve memnuniyet duyardım.
İlk düğünü nerede yaptığınızı hatırlıyor musunuz?
Efendim kimin düğünü olduğunu hatırlamıyorum ama o zaman da sene 83. O zaman da çok yüksek bir para almıştım yani. O zamanın parasıyla 300 liradı. 300 lira yani o zaman da büyük bir paradı. Yani bizim mahallede de bir güzel belli bir insanın evinde de damların başında olurdu düğünler. Evet.
Peki 300 lirayla o zamanlarda neler alınırdı?
Efendim o 300 lira yani o zamana göre büyük bir paradı yani. Bir memur maaşıydı. Ben de o gece 300 lira aldığım için çok mutluydum yani. Ama inan ki para için değil yani. Ben böyle milletin toplanması, sevinmesi, böyle halaylar çekmesi o benim hoşuma gelmişti.
Bessem abi, stüdyoyu ne zaman açtınız peki?
Efendim stüdyo olayı abim Valid'in fikriydi. Tabii ben de bu zamanlarda artık bilinen bir kişi oldum yani Türkmenlerin arasında. O zaman da zaten benim iş yerim de orasıydı. Düğünleri falanları yani oradan gelir benimle muhatap olurlardı. Hüllük'te baba evinde bir dükkan yapmıştık stüdyomuzu. Stüdyonun da ismi Milad. Milad demek doğum günü demektir. Hatta benim ekibimi onun adını verdim. O zamanlarda çok güzel günlerdi. Yani o zamanlarda diyeceksin ki İbrahim Tatlıses, Hakkı Bulut, Orhan Gencebay, Müslüm Gürses, çok çok güzel şarkıcılar her zaman gelir bizden alırlardı o kasetleri. Günlük olarak bazen 50-60, 100'e varırdı satışımız. Elhamdülillah güzel de para kazanırdım ondan.
Sanatın dışında bir gelir kaynağınız var mıydı?
Sanatın dışında ben ayakkabıcılık yapardım. İşi de severdim ben. Yani şu ana kadar nerede olursam olayım ben bu ayakkabı işini seviyorum. Tabii bu arada Unuttuğum bir şey var. Bizim düğünlerde güzel dostlarımız vardı. Sevdiğimiz insanlar vardı. Bizi her zaman ileriye iten insanlar vardı. Çok sevdiğim, saydığım Çobanbeyli bir Mustafa Çilo.
Mustafa Çilo'ya da selam olsun.
Çok sevdiğim, saydığım arkadaşımdır. Züheyr Ökkeş olsun. Kekolardan bir arkadaşımız vardı. Neydi adı unuttum. Yine de beni bağışlasın. Etrafımızda çok sevdiğimiz, saydığımız insanlar vardı yani.
Sanat hayatınız boyunca kaç albüm çalışmanız oldu?
Efendim kaset olarak o zamanlarda CD falan yoktu yani. İlk kasetimde zaten yine adına geçeceğiz sevdiğim Mustafa Çilo abimin bir türküsü vardı. Benim Fatime'm, canım Fatime'm, yürekten vurdun beni Fatime'm diye bir güzel türkü vardı. Onu ondan diyeceksin ki hırkızladım sayacaksın yani.
Peki hatırlıyorsanız biraz bizim için mırıldanabilir misiniz?
Evet tabi. Aradım seni dağı taşları, yürekten vurdun canım Fatime'm. Aman Allah benim Fatime'm, benim Fatime'm, canım Fatime'm, yürekten vurdun öldüm Fatime'm. Aman Allah öldüm Fatime'm.
Dilinize sağlık, çok güzel.
Tabi bu arada aklıma daha da güzel bir şeyler geldi. Elini öptüğüm, ayağını öptüğüm annem.
Ellerinden öpüyoruz.
Kalk derdi buradan ya, sen benim başımı ağrıttın falan derdi. Çok sevdiğim, buradan da kendine çok büyük büyük ellerinden, ayaklarından öptüğüm anama çok büyük selamlar, saygılar, sevgiler gönderiyorum. Kaset olarak sayacaksak binlerce diyelim. Çünkü 83'ten şu güne kadar ben bilmiyorum kaç kasetim var ya. Benim şarkılarım olarak 3 kaset yaptım. Ama maalesef biliyorsun sen Suriye'de, ana vatanda olsa, Türkiye'de olsa tamam dağılmıştı ama Suriye'de imkanlar biraz kısılıdı biliyorsun sen. Ama bizim Türkmenlerin arasında belliydi yani çok şükür. Çok yerler gördük Suriye'de. Çok düğünler yaptık. Yani Arapça bildiğimden dolayı çok Arap düğünlerine de gittim. Kültürlerini de biliyorum.
Bizler Bessem Necim'i daha çok Arapça şarkılarıyla tanıyoruz. Biraz ondan bahseder misiniz?
Efendim ben onu okudum. Benim ustadım vardı. Abdülkadir Şaar diye bir ustad. Onun yanında okudum ben müziği. Bir de benim diplomam Mısır'dan geldi. Arapça okuma diplomam Mısır'dan geldi efendim. Çünkü çok sevdi bu insan beni. Neden? Yani sen bir Türkmen olarak bu kadar Arapçayı hoş söylemen, hoş bilmen, Yani çok hoşuna geldi. Onun için bana bir büyük diplomat verdiler. O diplomat da yanımda şu an tüm Arap ülkelerinde geçerli.
Biraz da ekibinizden bahseder miyiz? Kimler vardı mesela ekibinizde?
Efendim ekipte ilk olarak zaten o zamanda da o dediğin ekip yoktu ki. Bir saz bir darbukadı. Türkmen düğünlerinde ha davul zurnada davul vardı. Ama işte türkücü olarak davul yok. İlk davulu Türkmen düğününe ben getirdim. Saz, darbuka, davul. İlk ben getirdim. Ondan sonra ilk ben drums'ı taktım. Ondan sonra org ilk olarak ben onu Türkmen düğünlerine tıktım. Zaten şimdi var maşallah orgçumuz da var, sazcımız da oldu. Ondan sonra o zaman da kimse org çalmasını bilmezdi bizim Türkmenlerin içinde. Oldu şimdi çok şükür. O zamanlarda ben Arap orgçuları getirirdim. Çok yoruldum tabii bunun için. Çok yoruldum. O zaman da o orgçulara çok emek harcadım. Bir de kanun dıktım. Onu da alıştırdım. Çok güzel bir ekip yaptım. Gün geldi bir 10-15 sene çalıştı beraber. Çok güzel bir ekibim vardı. Kanun, saz olarak, org olarak tekmin bir ekip, çok güzel bir ekip çalıştırdım. Bu arada aklıma geldi. Kadir diye bir sevdiğim dostum vardı.
Darbukacı Abdülkadir.
Derdim bak Kadir, ben büyük bir sanatçı olacağım. Uzaktan seyrederdik. Yani hangi misal olsun Mustafa Şekir gibi büyük bir sanatçımıza uzaktan böyle bakar derdim. Ben ne zaman böyle olacağım, o genin oturduğu yere ben oturacağım, o türküyü söyleyeceğim, o şey olacak falan derdi. Olur olur, ben de sana darbuka çalacağım derdi Kadir. Ciddi de öyle oldu zaten. Öyle oldu. Ben sanatçı oldum. Kadir de güzel darbukacı oldu.
Abdülkadir Naimi.
Evet, Abdülkadir Naimi, Abu Hüseyin. Yani küçüklükte çizdiğimiz hayallerimizi gerçekleştirdik.
Ne zaman Türkiye'ye geldiniz ve şu an nerede ikamet etmektesiniz?
Efendim malumunuz 2011'de Suriye'de savaş çıktı. O dönemde biz Halep'te kalıyorduk. Durumlar zorlaşınca, rahmetlik babam da vefat edince Rakka'ya yerleşmeyi düşündüm. Dedemgil orada kalıyordu, amcalarım. Oraya göçtüm. Oradan da Dubai'ye gittim. Bana Dubai'ye iş geldi. Dubai'de bir sene kadarını kaldım. Yani 8 ay, 9 ay, bir sene böyle bir şey. Ondan sonra yine geldim. Durumlar daha da kötü oldu. 2012'nin sonunda Urfa'da bir halam vardı. Tellebiyat kapısından geçtim, Türkiye'ye geçtim. Orada Urfa'yı sevdim. Orada da yerleştim. Çocuklar da okula koydum. Ben de istedim ki ben mesleğimde çalışayım. O zamanlarda da bizim çok sevdiğim arkadaşım Ömer Gülcan'dan bana bir davet geldi Urfa kanalına. Orada da bir program yapmıştık. Çok da güzel olmuştu. Buradan kendisine çok teşekkürler, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Peki Bessem abi, son olarak Türk halkına ve devletine neler söylemek istersiniz?
Efendim son olarak En büyük teşekkürlerim Türk hükümetine. Daha da büyük teşekkürlerim ve sevgilerim ve saygılarım Türk halkına. Tabii bu bizim ana vatanımız. Biz Türkmenik, bir milletik, bir bayrağık, bir vatanık. Dedelerimizden, atalarımızdan duyduğumuza göre bizim vatanımız burasıdır. Ama kimsenin de toprağında gözümüz yok tabii. Ama sevinirik, Türkiye bir olsun, diri olsun. Suriyeliler olarak Arabı olsun, Kürdü olsun, Türk'ü olsun, kim olursa olsun ne kadar teşekkür etseler Türk halkına ve Türk devletine hakkını ödeyemezler. Çünkü biz bu insanlardan saygıyı, en güzel sevgiyi gördük. Tabii bizde de var iyisi de kötüsü de ama kötüsünden dolayı özür diliyoruz. İyisinden de dolayı daha iyi olmasını diliyoruz. Ömür boyu beraberlik istiyoruz Türkmen olarak.
Dilinize sağlık.
Sağ olun efendim.
Peki Bessem abi, son olarak sizden güzel bir türkü dinleyebilir miyiz?
Hay hay. Bu arada çok sevdiğim bir türkü var. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil başlı güven ördek uçar gider göle karşı. Yeşil başlı güven ördek uçar gider göle karşı. Eğircesin tel tel etmiş, açar gider yele karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı. Şah
Var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Şahinim var, bazlarım var, tel alışkın sazlarım var. Yare gizli sözlerim var diyemiyorum ele karşı. Telli durnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.